Hazreti Peygamber Efendimizin Miraç hadisesi gerçekleştiği vakit kıymetli dostlar, gök semalarının tabakalarını yani katlarını gezerken Cebrail aleyhisselam oradan geçirip onu nereye? Sidret-ül Münteha'ya kadar götüreceği o esnada birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat sema, dördüncü, yedinci kat semaya kadar malum Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gezdirdi ve her kat semada meleklerin bu tesbih ile meşgul olduğunu gördü Hazreti Peygamber Efendimiz. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz Miraç'tan döndükten sonra işte kıymetli dostlar bu meleklerin, gökte bulunan meleklerin tesbihatlarını bizlere öğretiyor, tavsiye ediyor ve bu tesbihatlarla zikir eden kimselere o söyleyen meleklerin sevabı misli kadar Cenab-ı Mevla ona sevap ikram edeceğini Hazreti Peygamber Efendimiz bizlere müjdeliyor. Neymiş o zikir kıymetli dostlar? Hep beraber öğrenelim inşallah. En azından günde bir kez dahi olsa kıymetli dostlar, günde bir kez dahi. Bak vaktin müsaitse günde 10 defa. Hatta 5 vakit namazdan sonra oturduğun yerde, evdesin mesela, çalışan abime bir diyecek bir şeyim yok. Vakti müsait olmayan kardeşime bir şey diyecek sözüm yok. Ama evdesin mübarek, televizyonun başında, başka bir şeylerin başında, boş şeylerin başında vakit öldüreceğine en azından günde bir defa bu zikirle meşgul olalım. Bakın Hazreti Peygamber Efendimiz göklerde bulunan meleklerin tesbihatı ve bu meleklerin tesbihatını kıymetli dostlar söyleyen kimseye onların sevabının bir misli ihsan edilir buyuruyor Hazreti Peygamber Efendimiz. Bismillah. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane zil mülki vel melekut, Sübhane zil izzeti vel ceberut, Sübhanel hayyillezî la yemut, Sübhanel melikil kuddûsi rabbil melâiketi vel ruh, Sübhane men cema'a beynel selci ven nar, Sübhanel melikil kuddûsi rabbil melâi ve rabbi kulli şey ve hâliku kulli şey, Sübhane hâlikun nur, Sübhane men leyse lehu intihaun, Sübhanel melikil kuddus, Sübhanallahil kerim, Sübhane rabbiyel azim, Sübhanel azizil kahhar, Sübhane rabbil arşil azim, Sübhane rabbil arşil azimir rafi', Sübhanel kaimid daim, Sübhanel melikil a'zam, Sübhane men la ya'lemu ma huve illahu. Bak bu zikirler içerisindeki manalara bak. Hep Cenab-ı Mevla'yı tesbihat, hep Cenab-ı Mevla'yı medihler var bunun içinde. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane zil mülki vel melekut, Sübhane zil izzeti vel ceberut, Sübhanel hayyillezî la yemut, Sübhanel melikil kuddus rabbil melaiketi vel ruh, Subhane men cema'a beyne thelci ve nar. Subhanel melikil kuddus. Rabbil melai ve rabbi kulli şey ve halik kulli şey. Subhane halikin nur. Subhane men leyse lehu intiha. Subhanel melikil kuddus. Subhanallahil kerim. Subhane rabbiyel a'zam. Subhanel azizil kahhar. Subhane rabbil arşil azimir rafi'. Subhanel kaimid daim. Subhanel melikil a'zam. Subhane men la ya'lemu ma huve illahu. O en yüce Rabbimi tesbih ve tenzih ederek onun bütün noksan sıfatlardan ve şanına yakışan, yakışmayan her şeyden uzak olduğunu beyan ile zikir ederim. Mülk ve melekatün, yani maddi ve manevi bütün alemlerin sahibini tesbih ederiz. İzzet ve ceberut, şeref ve ululuk sahibini tesbih ederiz. Hiç ölmeyecek diriyi tesbih ederiz. Huvel hayyül la yemut. Hiç ölmeyecek diri olan Cenab-ı Mevla'yı tesbih ederiz. O mukaddes padişahı tesbih ederim ki meleklerin ve ruhun, yani Cebrail Aleyhisselam'ın Rabbidir. Karla ateşin arasını cem eden zatı tesbih ederiz. O mukaddes padişahı tesbih ederiz ki en yüce melek cemaatlerinin Rabbidir. Her şeyin Rabbidir ve her şeyin yaratıcısıdır. Nuru yaratan zatı tesbih ederiz. Nihayeti olmayan zatı tesbih ederiz. O mukaddes padişahı tesbih ederiz. O kerem sahibi Allah'ı tesbih ederiz. O büyük Rabbimi tesbih ederiz. Aziz ve kahhar olan zatı tesbih ederiz. O büyük ve yüksek arşın Rabbini tesbih ederiz. Sabit ve daim olan zatı tesbih ederiz. O en büyük padişahı tesbih ederiz. Kendisini kendisinden başka kimsenin bilemeyeceği zatı tesbih ederiz. Meleklerin, Hazreti Peygamber Efendimizin Miraç gecesi meleklerin dilinden duymuş olduğu bu muhteşem, bu güzel, bu faziletli zikir kıymetli dostlar. Günde en az bir defa çekmemiz bizlere nasıl faziletler, nasıl sevaplar. Hazreti Peygamber Efendimiz bu tesbihatı çeken meleklerin ecrinin bir misli, aynısı ne yapılır? Bu zikri çeken, bu zikirle meşgul olan kimseye de ihsan edilir. Hepsi Cenab-ı Mevla'yı tesbih ediyor. Hepsi Cenab-ı Mevla'yı tesbih ediyor. Nasıl tesbih ediyorlar? Cenab-ı Mevla'yı noksan sıfatlardan tenzih ederek, Cenab-ı Mevla'ya yakışmayacak ne kadar vasıflardan Cenab-ı Mevla'yı tenzih ederek hepsi Cenab-ı Mevla'yı tesbih ediyorlar. Kuddüs olan o, Rahim olan o, Mülkün sahibi olan o, diri olan, hay olan o, herkesin ölüp hiç ölmeyecek mahlukatı yaratan her şeyin Halık'ı o. Bu şekilde ne yapıyorlar? Melekler Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi meleklerin bu şekilde tesbih ettiğini duydu ve faziletini ve bu güzelliği de biz ümmetiyle paylaşmış oldu. Rabbim istifade edenlerden nasip eylesin, olabilmeyi nasip eylesin. Bu zikirlerle meşgul olabilmeyi, Cenab-ı Mevla'nın zikriyle, onu anmakla, onun rahmetiyle dolup taşanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin, amin, amin diyelim inşallah.